Herkese merhaba. Tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda ittifak savaşı oynayacağız. Bu savaşı da hadi dublajlı yapayım dedim arkadaşlar. Çok istek oldu. Rakibimiz GGIR. Geçen sezonu Platin 1 bitirmiş. Bu savaşta farklı bir şey deneyeceğim. O yüzden dublaj yapmak istedim. Evet. Takımım Jack, Kingpin ve Shuri olacak. Arkadaşlar normalde Jack yazılmadı bana. Bishop yazıldı ama ben bir inisiyatif alıp Jack'la girmek istiyorum. Zaten onlara da söyledim. Ben bir Jack deneyeceğim burada. Sakıncası yoksa risk alıyorum tabii ki. Bu yaptığım riskli bir şey. Ama ben almak istiyorum bu riski. Girdim. Evet, bekliyoruz. Şöyle C'ye gidelim. Evet, ilk hero'yu başkası aldı. Bunu ben alacağım şimdi. Shuri ile başlayacağız. Basit bir dövüş. Rakibin üstteki her takviye başına şey kaybediyoruz. Ona dikkat edeceğiz. Yetenek isabeti. Kombosunu bitirdi resmen bize bu. <laughs> Ama bunun yetenek isabetini istediğimiz kadar arttırabiliriz. Sorun yok. Sekme hasarı almıyoruz çünkü. Ne olur ne olmaz da L1'ini arttıralım. Yüklerini kaybediyor zaten. Bekliyoruz. Evet, Attuma tamam. Basit bir dövüş oldu. Devam ediyoruz. Şöyle aşağı inelim. Buradan devam ediyoruz. Şimdi Jack devreye giriyor arkadaşlar. Çok sıkıntılı bir kare yok burada ama yaralamama basacağım ben, ne olur ne olmaz. Haydi bakalım, Jack sahaya geliyor.
Nasıl vuruyor görüyor musunuz? Yük de bastım. %200'lük yani. Bakın nasıl parçalıyor. 20 saniyede aldı vallahi. Devam ediyoruz. Şimdi bu global karodan etkileniyor. Benim burada şey yapmam lazım ama bu R1 Goblin. O yüzden yani geldim bununla. Biraz siper yapmalıyım başta. Bunun bloğuna vurunca şey kaldırmıyoruz çünkü. Şu 1. Şu 2. Şu 3. Ha gerçi hüner almıyoruz. Sadece yok edilemez kaldırıyoruz, doğru. Sorun değil, bir kere şey yaparız. Zamanı geldi mi? İşte şimdi mesela. Aynen böyle. Gelsin. Şansa bak. Sorun değil. Bir siper daha yapacağız. Ve bitti. İşte bu kadar basit. Jug'ın işi bitti arkadaşlar. Son dövüşümüze gidiyoruz. Buradaki Korg. Bu Korg'a Jug giremeyiz. Bunu gireceğiz. Kingpin. Kopyaları yüksek olmadığı için güzel hasar veriyor. Globalden etkilenmiyor. Rahat dövüşebiliriz ama gücümüzü kaybediyoruz. Gerekirse hiç özel saldırı atmadan dövüşeceğiz ama en de sonunda iner yani atmasak bile. Riski yok dövüşün. Canımızı yeniliyoruz hatta bu taş şeylerinden. Hiç sorun yok o yüzden. Yine de bile 3 yemeyelim. Dokunur dokunmaz diye bir atacağım buna. Gücüm çalınmadan. Güzel oldu. Şu an engellenemez. Tamam. Daha siper yapalım. Yakaladım. Bir blok daha yaptığımızda kazanacağız zaten öfkemizi. O zaman hasarı vermeye başlayacağız.
Aldık boyun eğdirmeyi. Şimdi dayıyoruz. Evet, bitti. Bu da benim son dövüşümdü arkadaşlar. Vallahi inisiyatif alıp güzel geçtik burayı. Şimdi şöyle şurada Kenan'ın olduğu yerde bir Kate vardı. Ona Bishop'la girecektim aslında ama ya Kenan ya da sen al dediler bana. Yani bize. O yüzden Kenan benden önce gitmiş. O yüzden benim Bishop'a ihtiyacım kalmadı. Bir tek şu kırmızı cinde Bishop'a ihtiyacım vardı ama Jack'la da alırım onu. Sorun değil dedim. Zaten R2 olsa da Jack'la alırdık onu valla. 10 saniye çıktığı için çünkü şu global karı arkadaşlar daha kolay artık temizliyor. Yani daha çok zamanımız oluyor global karıyla uğraşmak için. 5'te 10 saniye çıktı. Bir siperde zaten kalkıyor. Ama el becerisi yapmadan oynamanız lazım. %200'lükler de çok yardım etti. Sağ olsunlar. Bastım direkt onları. Basmasam da olurmuş yani ama zaten bunları çok kullanmıyorum. Hiç mistik getirmiyorum savaşı zaten. Valla şu an 6-8 gidiyor. Muhtemelen kazanırız bunu. Daha iki katımız kadar da adam kesmeleri lazım çünkü onların. Bekleyeceğiz.
Evet, bu savaşta kıl payı zaferle sonuçlanıyor arkadaşlar. Dövüş süresinden vallahi kendimizi epey ilerlettik ama karo kolaylaştığından beri artık 4-5 kill'in üstüne çıkmamaya başladı çoğu savaş odaklı ittifak arkadaşlar. Mesela bundan önceki savaşımızda LVT 5 kere öldü bize. Ama bizim tabii onların sayısına ulaşmamız çok zor şu anda kadromuzdaki eksiklik nedeniyle. Daha doğrusu savaş odaklı oyuncu eksikliği nedeniyle. Ama vallahi bu savaşı kazanmamız çok iyi oldu vallahi. Ustada kalmaya devam ediyoruz. Ustada kaldığımız sürece zaten arkadaşlar savaş ödülleri geldiği zaman 8-4'ünde %100 keşfiyle 2 tane daha R3 atabileceğiz demek olacak bu 7 yıldız R3 ve 2 tane artık komple saldırı odaklı rütbe yükseltme yapmak istiyorum gerçekten. Tabii daha erken bunun için. Önümüzde daha 4 savaş var sanırım. Bu performansla devam ettiğimiz sürece ama usta kademesindeki ittifaklarla çekişmeli mücadelelerimizi kazanabiliriz. Şöyle rakibin daha zaten indirmesi gereken 5 savunma daha var. Bunlara ölmezler ama dövüş sürelerini <laughs> uzatırlar. Nick Fury de sakatlık yapar falan. Bir de bir saatten az kalmış. Zaten salmışlardır süreden geri kaldıkları için. Çeşidimiz zaten full. Şu çeşidin sıfır yazma bug'ını da bir türlü düzeltmediler ya nedense. Çeşit artık çok kıymetli. Burada bir eksik olsa var ya savaş anında gider. Yani öyle söyleyeyim. Bizi 3 kere ölsün yine karşılamaz yani. 4 kere 4 saldırı bonus fark ediyor sanırım çeşit puanı artık. Şöyle bir kendi savaş grubumuzun savunmasına da bakayım. Benimkiler kill almamıştı galiba. Evet, bu kez almamışlardı. Benim Massacre'nin 2 kere kill aldığını görmüştüm bir ara. Şok hayretler içerisindeydim.
Evet, bu videomuz sonuna geldik arkadaşlar. Umarım Juggernaut'ın performansını beğenmişsinizdir. Çok güzel performans sergiledi vallahi Juggernaut. Bir de kopyalansa var ya, R3 direkt atılır ama işte prestij odaklı ağırlık yükseltme yapmamızı istiyor. Yoksa ben Jug'ı anında R3 atardım arkadaşlar ya. Direkt R3 adayım Jug olurdu benim. Ama prestiji maalesef çok kötü. Bakalım ikna edersem yönetimi tabii ki Jug'ı R3'e atarım. Kesinlikle Jug R3 atılmalı bence. Kopyasız da olsa. Ama prestije de odaklanmamız gerekiyor. Çünkü ittifak taarruzu, ittifak macerasında da top 10 hedefimiz var. Evet, bu videomuz sonuna geldik. Zaten boss'a son dakika kill verdi bizim arkadaş bir tane ama sonra tekledi bir kill verdikten sonra. İşte o zaman 14-14 oldu arkadaşlar. O sayede kazandık. Gerçi onlar ölmezdi bir daha, evet dediğim gibi. Vallahi kupayı aldık. Evet, sorunuz varsa bekliyorum. Görüşmek üzere.